Merhabalar. 5 Kasım Porsche Web etkinliği ve PGC 25 kupon oylaması etkinliğinden bahsedeceğim. Öncelikle Porsche Web etkinliğine katılmak için sağda bulunan buradaki banner'a tıklayacağız. Eğer ki bu banner'ı bulamazsanız buradaki haberler merkezinden buraya tıklayın. Web etkinliğine katılmak için hemen aşağı kaydırıp buradan etkinliğe katıl diyeceğiz. Web etkinliğinde burada Tayland'da düzenlenecek PUBG United 2005 daveti bileti veriyor burada ve Gcoin ödülleri veriyor. Ödüllere katılmak için herkesin burada katılım sağlayabileceği şekilde 15 dakika burada hayatta kalarak bir bilet alabilirsiniz. 16 gün boyunca toplam 16 adet bilet buradan alabilirsiniz. Eğer ki oyunda Porsche arabalarını çıkarırsanız burada toplam 30 tane araba başına 10 tane buradan bilet elde edebilirsiniz. Biletlerinizi sayfanın aşağısına kaydırarak buradan 8 bilet yaptığınızda buradaki Tayland biletine çekilişine katılabilirsiniz. Buradan da 4 tane bilet yaptığınızda buradaki 10.000 Gcoin çekilişine katılabilirsiniz. Ne kadar çok bilet yaptıkça örnek 8 olduğunda buradan 2 kez katılabilirsiniz. 12 olduğunda da 3 kez bu şekilde buradan devam ediyor. Kalan diğer ödüller de bu şekilde. PGC 25 oylama etkinliğine sağ üstte bulunan buradaki etkinlik merkezine tıklayacağız. Etkinlik merkezinin aşağısında bulunan oyunu ver kısmına tıkladıktan sonra burada 30 dakika hayatta kaldığımızda bir tane bilet buradan veriyor. Buradaki ikinci görevde bir takıma oy vermemizi istiyor buradan. Oy verme işlemini sağ üstte bulunan buradaki yere tıklayacağız. Ardından Pick'em Challenge. Buradan herhangi bir takıma oy verdiğinizde buradaki ödülü alabilirsiniz. Esports puan dükkanı ziyaret et diyor. Buradan da yine buradan Esports puan dükkanına tıkladıktan sonra bu ödülü buradan alabilirsiniz. En az bir kez Pick'em'de kazanan tahmin etmeye çalış görevinde burada muhtemelen burada seçtiğimiz takımın bir tanesi kazanması gerekiyor ya da takım çarpışmasında burada seçtiğimiz herhangi bir takım buradan kazanmış olması gerekiyor. Genel bakış menüsü e-spor sitesini uğra diyor. Buradan da genel bakış yerinde sol aşağıdaki siteye git diyeceğiz buradan. Buraya tıklayacağız. Bu şekilde siteye git dediğimizde buradan bu ödülü de alabilirsiniz. Genel bakış menüsü üzerinden turnuva yayınlarını izle. Bunu da buradaki tarihlerde 28 Kasım, 30 Kasım buradan daha fazla burada devam ediyor. Burada yayınlar başladığında ana ekranda olacak, hemen şurada sanırım. Yayını buradan tıklayıp açılan yayına buradan sol tıklayıp buradan izlemeniz gerekiyor. Onu oradan tıkladıktan sonra bu ödülü de 28 Kasım'da en hızlı buradan alabilirsiniz. Ayrıca yarın yeni Çin etkinliği geliyor. Yine Çin etkinliği bilgisi kanalda olacak. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Burada genel sohbet aracılığıyla istediğinizi sorabilirsiniz. Codevent kanalı mevcut burada. Burada daha fazla etkinlik bilgilerini burada açıklıyorum. Gcoin gibi. Mesela burada bunun gibi PGS etkinlikleri oluyor. Gcoin etkinlikleri. Veya burada bu şekilde buradaki kodlar. Yine daha fazla burada kodlar. Codevent kanalında burada çok daha fazlası burada mevcut. Kanalıma katılmayı unutmayın. Alım satım kanalı mevcut burada. Burada ucuza Gcoin satın alabilirsiniz. Lütfen kanal kurallarını okumayı unutmayın. Sunucuma ilk katıldığınızda burada sol aşağıda bulunan yeşil tike tıklamanız gerekiyor sunucuyu görmek için. YouTube kanalımda daha fazla PUBG etkinlik bilgileri mevcut. Çin etkinlikleri ile Gcoin'ler, özel skinler elde edebilirsiniz. Ya da zombi modu gibi içeriklerin bilgisi için kanala abone olmayı unutmayın. Bu sayede daha fazla etkinlik bilgisine ulaşabilirsiniz. Kanala abone olarak etkinlik bilgilerini vaktinde öğrenip Gcoin'leri, skinleri ve daha fazlasını vakit kaçırmadan elde edebilirsiniz. Videolarımı ve içeriklerimi faydalı buluyorsanız abone olarak, beğeni ve yorum atarak destek olursanız sevinirim.